Ne oldu lan tahtaya? Ne oldu lan tahtaya? Abi bu ne lan? 3, 2, 1 ve... Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün ouija tahtasıyla Angela'nın ruhunu çağıracağız. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda My Talking Tom Friends oyununu oynamıştık ve orada katil Tom Angela'yı öldürmüştü. Sizler de Angela'nın ruhunu çağırmamı çok istemiştiniz ve bugün Angela'nın ruhunu çağırıp onunla konuşacağız. Daha fazla Angela hakkında videolar istiyorsanız aşağıdan videomuza like atmayı unutmayın lütfen. GDFC ailesinden bu videoya tam tamına 3000 like bekliyorum arkadaşlar. 3000 like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. 100.000 abone olmamıza da çok az kaldı arkadaşlar. Lütfen kanalıma yeni gelen herkes abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmasın lütfen. O zaman daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Arkadaşlar videoyu lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Görmediğim bir şey olursa dakikasıyla beraber yorumlara yazın lütfen. Evet arkadaşlar görüyorsunuz ouija tahtamız burada, mumlarımız da burada ve geriye kalan tek şey Angela'nın ruhunu çağırmak. Şu anda mumlarımızı yakıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz hepsini. Arkadaşlar bakın bir şey fark ettim. Tüm mumlar yanıyor, görüyor musunuz? Ama şu ortadaki mum, yani lanetli mi bilmiyorum ama bakın yanmıyor arkadaşlar. Bakın ateşi dibine kadar soktum ama yanmıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu mum lanetli galiba. Neyse tüm mumlarımızı yaktık ve şimdi Angela'yı çağırmamız için parmağımı koydum arkadaşlar ve Angela'yı çağırıyorum. Angela, evime geldiğin zaman haber ver. Angela, evime geldiğin zaman haber ver. Arkadaşlar şu anda Angela'nın evime gelmesi için seslendim ve bakın parmağım hala burada ve Angela'dan bir haber bekliyoruz. Angela, evime geldiğin zaman haber ver. Angela, evime geldiğin zaman... Duydunuz mu arkadaşlar? Duydunuz mu? Yemin ederim bir ses geldi. Dışarıdan şu anda bir ses geldi ve bu sesin ne olduğunu merak ediyorum. Abi biz niye kapıyı kapatmadık? Niye kapıyı kapatsak mı lan? Abi kapıyı kapatalım mı? Gerçekten korkmaya başladım ben. Şimdi bir şey falan olur. Arkadaşlar ben kapıyı kapatacağım ve deneye böyle devam edeceğim. Çünkü bir şey olursa Angela saldırabilir ama kapıyı kapattım. Şimdi güvendeyiz arkadaşlar. Şimdi güvendeyiz ve isterseniz tekrardan da... <gasps> Lan! Arkadaşlar bakın bu mum yanıyordu. Biliyorsunuz bu mum lanetliydi ama bu mum yanıyordu ve yanması sönmüş. Lan bu ne demek oğlum? Ne oluyor lan? Bu mumu da yakalım arkadaşlar. Bakın bu mumu da Abi. Abi bu da yanmıyor. Bakın. Bakın o kadar ateş tuttum ama o mum da lanetlendi. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın gördünüz, bakın tekrar yakıyorum. Bakın arkadaşlar çakmağı yaktım ve bakın şu şekilde yakıyorum ama gördüğünüz gibi yanmıyor arkadaşlar. Bakın yanmıyor. Bu mum da lanetlendi. Şu anda iki tane mum lanetlendi arkadaşlar. Daha demin yanıyordu ama şimdi lanetlendi, görüyorsunuz. Angela, daha deminki sesler senden mi geldi? Şu an bir şey olmuyor arkadaşlar. Tekrar soruyorum. Angela, daha deminki sesler senden mi geldi? Oh, hareket ediyor bakın. Arkadaşlar hareket ediyor ve evet'e doğru gitti. Abi bakın evet'e doğru gitti ve demek ki şu anda Angela evimizde arkadaşlar. Angela'yı gördünüz. Şu anda evimizde. Arkadaşlar Angela'ya Tom hakkında sorular soracağım. Biliyorsunuz Angela'yı Tom öldürdü. Katil Tom öldürdü ve şimdi ona katil Tom hakkında sorular soracağım. Angela, katil Tom'a ne yapacaksın? Arkadaşlar iyi izleyin. Bakın kendi kendine hareket ediyor. Şu anda B'ye geldi. Bakın tekrar hareket ediyor arkadaşlar. İ'ye geldi. İ'ye geldi. Boşluğa geldi lan, ne demek bu? Tekrar İ'ye geldi arkadaşlar. B, I, I, T'ye geldi. Ve İ'ye geldi tekrardan. Bakın tekrardan boşluğa geldi ve bakalım hareket edecek mi? Hareket etmiyor arkadaşlar. Hareket etmiyor. Bitti demek istiyor. Katil Tom'un işi bitti demek istiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz onu katil Tom öldürdü ve katil Tom'un işi bitti demek istiyor. Peki bana zarar verecek mi? Bir de bunu öğrenmek istiyorum. Korkuyorum. Bundan korkuyorum arkadaşlar. Angela, peki bana zarar verecek misin? İyi izleyin arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? O, S, S, U, S, sus yaptı. Arkadaşlar Angela'ya bana zarar verecek misin dedim ve sus yaptı. Demek ki bana da zarar verecek. Ama Angela ben sana ne yaptım? Bana neden zarar veriyorsun?
Seni izliyorum Gökben.
Lan! Lan duydunuz mu? Abi ses ol. Angela lütfen bana zarar verme. Gerçekten ben sana bir şey yapmadım. Angela lütfen beni öldürme. Seni seviyorum, lütfen beni öldürme.
Kapıyı aç.
Abi duydunuz mu? Kapıyı aç dedi. Kapıyı aç dedi arkadaşlar. Angela kapıyı aç dedi. Kapının arkasında ne var Angela? Kapının arkasında ne var? Beni öldürecek misin? Cevap vermiyor. Abi cevap vermiyor. Allah kahretsin. Arkadaşlar kapıyı açmamı söyledi ve şimdi o zaman kapıyı açıyorum arkadaşlar. Abi korkuyorum. Umarım kapının arkasında bir şey yoktur. Abi, kapıyı açıyorum. Angela lütfen bana zarar verme. Arkadaşlar şu an gerçekten çok korkuyorum ve hazırsanız kapıyı açıyorum arkadaşlar. Gelin hep beraber kapıyı açalım.
Kapıyı açıyorum. 3, 2, 1 ve açtım. Kimse yok. Kapını açtım ve arkasında kimse yok. Acaba Angela bize niye kapıyı açmamızı istedi arkadaşlar? Abi korkuyorum, korkuyorum. Angela! Neredesin Angela? Beni duyuyorsan ses ver. Angela! Allah! Lan ne oldu? Bu ses sallanıyor lan. Angela lütfen dur lütfen. Tamam özür dilerim. Özür dilerim. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Her yer salladı da değil mi? Angela neden bana kapıyı açmamı söyledin?
Ouija tahtasına bak.
Ne? Ouija tahtasına gelin bakayım. Lan ne oldu lan? Ne oldu lan tahtaya? Ne oldu lan tahtaya? Abi bu ne lan? Arkadaşlar tahtada 666 yazıyor. Gördünüz mü bakın. Abi kim yaptı lan bunu? Abi bu ne lan? Lan bu ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ouija tahtasında şu an 666 yazıyor. Oğlum bunu Angela yaptı. Angela yaptı. Önünde bir şey yok. Abi mumlar sönmüş lan. Arkadaşlar tüm mumlar şu anda sönmüş ve tahtada 666 yazıyor lan, bu niye böyle? Abi otur, abi otur. Hemen tahtayı düzel. Arkadaşlar Angela'ya bir soru daha sormak istiyorum. Angela, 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 Angela seni kim öldürdü? Kim öldürdü seni Angela? Çabuk söyle. Arkadaşlar iyi izleyin bakın ne diyecek. S, S, E, lan E, S, E ne lan? S, S, sen! Abi ben mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Angela'yı ben mi öldürdüm? Angela seni ben öldürmedim. Arkadaşlar Angela sen dedi. Angela'yı ben öldürmüşüm arkadaşlar. Abi nasıl lan? Nasıl ben öldürdüm lan?
Dışarı çık.
Abi, dışarı çık diyor. Lan ne dışarısı? Angela dışarı. Arkadaşlar şu anda Angela bize dışarı çık dedi. Abi dışarı çık dedi. Arkadaşlar dışarı çıkıyorum o zaman ben. Abi dışarı çıkıyorum. Arkadaşlar korkuyorum. Korkuyorum, gerçekten korkuyorum. Ben ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Abi, sessiz. Sessiz ol. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıkıyoruz arkadaşlar, sessiz olun. Şimdi korkuyorum gerçekten. Korkuyorum. Angela. Neredesin Angela? Şu anda Angela galiba evimizde arkadaşlar. Nerede bilmiyorum. Burada mı lan acaba? Buradan bahsetti lan. Angela! Angela bu kapıyı mı açayım? Bu kapıyı mı açayım Angela?
Evet, çabuk ol.
Abi evet dedi. Evet dedi, bu kapıyı açacağım arkadaşlar. Tamam. Sessiz, sakin. Arkadaşlar o zaman bu kapıyı açıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Gelin. Haydi açıyorum. 3, 2, 1 ve... Angela ölmüş arkadaşlar, görüyor musunuz? Abi yerde yatıyor şu an, Angela yerde yatıyor.
Abi kaç, kaç abi kaç, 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 kaç. Abi kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat abi. Abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dışarı çıktık ve Angela ölü bir şekilde yerde yatıyordu. Abi kapıyı kapattım ve ne yapacağım ben, nasıl kurtulacağım? Arkadaşlar sizler için gece 3'te Ouija tahtasından Angela'nın ruhunu çağırdık ve Angela evimize geldi arkadaşlar. Daha fazla dayanamayacağım ve videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla Angela hakkında videolar istiyorsanız aşağıdan videomuza like atmayı unutmayın lütfen. 100.000 abone olmamıza da çok az kaldı arkadaşlar. Lütfen kanalıma yeni gelen herkes abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmasın. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.